Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Lite oynuyoruz. Şimdi yeni yükledim P U B G Lite. Daha bronz beşim. Arkadaşlar P U B G oynayamıyoruz çünkü telefona P U B G inmiyor. Yani iniyor ama yani şey yapmıyor. Ee, gün açılmıyor. Onun için P U B G Lite oynayacağız. Şimdi klasik modda bakalım neymiş. Tek kişiliği alıyoruz. Tamam diyoruz ve başlatıyoruz. Şimdi P U B G'yi açıyoruz. Burada oynayacağız. Ya P U B G, P U B G Lite çok bir şey fark etmiyor bence, yani çok bir şey fark ettirmiyor. Onun için yani ben ikisini de seviyorum, yani iyidir ikisi de. Çünkü yani ne diyeyim, aralarında bir fark yok yani, ben bulamıyorum yani bir fark. Tek ben miyim lan? Aa, serverda tek benim. Niye böyle oldu? Oo, şu arabaya bakın. Bir dakika, ha tam tam varmış burada adamlar, görmedim. Merhaba. Arkadaşlar şuradan <laughs> düşmeyeyim. Yalnız araba çok güzelmiş arkadaşlar. Yeni şunu buradan dışarı çıkamıyor muyum? Aa bak bu kötü olmuş. Hı, tamam. Oyunumuz başlıyor. Şimdi hı, altmış kişi var. Şimdi bakalım nereye atlasam. Şuraya yetişir miyim? Yetişirim tabii ki de. Atla şuradan. Atla. Gidiyoruz şu anda. Ve tam burası. Aç paraşütümde. Umarım kimse gelmez. Buraya çok işin geleceğini sanmıyorum. Çünkü yani öyle bir ne diyeyim, böyle çok büyük bir yer değil. Büyük yerleri var P U B G'nin, biliyorsunuz ki. Hemen şu eve girelim. Aa, büyük ev varmış burada. Ben bunu küçük ev sandım. Hmm. O kadar yani büyük ki ev. Heh. Pencereden atlayamıyoruz. Alalım. Lazım olur. Hı, kask. Ee, girer girmez silahımızı bulduk. Kaskımızı bulduk. Zaten büyük tüpü.
Bak işte sevmediğim kapat. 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 Hop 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 hop. Tamamdır. Hemen hemen hemen. Şu silahı alayım ben. Hı. Hadi be. Arkadaşlar öldük. Maalesef. elli beşinci olduk. Devam edelim. Ee, öldük ya. Ben o kadar sıktım adama. Neden olmadı? Kardeşim neden olmadı yani? Hmm, burada bir sürü noktalar var. Bakın. Arkadaşlar burada benden U C beklemeyin. U C asla beklemeyin. Alamam. O kask mı bu? Vay çekilmiş. Bir de bu. Bu nasıl? <laughs> Vay bu şekil. Sen bir de kafasını hoşun. Çok güzel olur da. Hayaller hayaller. Neyse şimdi. Bir de eğlenceye bakalım arkadaşlar. Bunu bu tamam. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar güzel. Müzik kesiliyor ya. Kafam rahatlıyor. Acayip iyi oluyorum yani. Çok iyi oluyor benim için. Oyun videoları gelecek demedim mi? Oyun videoları gelecek demedim mi? Bak. Bak. Kardeşiniz bunu da attı. Biliyorum oyunu. Lan ne ara geldiler? Sen gel. Ben bunu alacağım. Yakın mesafe zaten.
Reloading! Cover me! Team match, let's go.
The blue team Has scored for the first time.
Reloading.
Arkadaşlar bu arada yarın canlı yayınımız var Nono Live'da. Yani canlı yayında Mobile Legends oynayacağız. Oyunu da daha çok <laughs> seviyorum yani söyleyebilirim buna.
Killing spree for the blue team.
P U B G'den daha fazla sevdiğim bir oyun. Evet var. <laughs> Biliyorum başkasının böyle bir şey var mı ama benim var ya.
Cover me.
Çok seviyorum Mobile Legends'ı. Oynayacağız sizlerle yarın.
Reloading.
Yarın onda. Ne oluyor?
The blue team's streak has just been put to an end.
Yarın onda arkadaşlar. Of, sis at. Sis atma uç. Patlayın lan. Hadi be. Arkadaşlar bu arada ben küfür olacağını söylemiştim kanalda. Küfür olacağını söylemiştim. Yani ailenizin yanında izlemeyin. <laughs> Ve yaratıcı küfürler de olacak. Yaratıcı küfürler de olacak. Çok ses geliyor değil mi? Şunun sesini azıcık kısabiliyor muyuz? Ne var oğlum?
The blue team is in the lead.
Ben senin göt deliğinde toprak doldurup saksı niyetine kullanayım. Allah'ım ya. Adamı sinir ediyorlar. Bombalamazsam. Hadi hadi. Hadi hadi. Adamlara gözdağı verdim. Adamlar gözdağı vereceğiz haber. <laughs> Arkadaşlar bu arada şive yapabilirim çünkü ben.
Killing spree for the blue team.
Hayırdır oğlum? Buraya bir sis atarım. Flash atıyorum lan. Hadi be.
Great. You're about to win.
Yani aldık yani.
The blue team is heading to a perfect win.
Bayağı aldık yani. Blue Team'sek <laughs> aldık. Burada A V M mi vardı? Hadi al. Hadi. Şimdi ettim olmaz. Bak. Bak. Ağzına sıçtım lan. Hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan?
Blue team victory.
Pusalım mı oğlum?
Var ya şunları yatacaksın şurada. Bu kim lan? Bu ben değilim. Vallahi billahi ben değilim. Tövbe estağfurullah. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu video bir yirmi dakika falan gelebilir. Bilmiyorum ne kadar gelebilir. Devam et. Yoksa devam et. Gerekmez. Seviye beş olmuşuz bu arada arkadaşlar. Hmm. Tamam. Okey. Sergileme ya. Yok be. Yok. Durmaz be. Yok. Güzel olmaz. Heh. Arkadaşlar şimdi bir tane daha el oynayalım. Bak burası açılmış. Burada. Bir alanda açılmış. Burada oynayalım. Hadi. Hadi bakalım. Acaba bunun konsepti ne? Aynı şey mi? Güzel. Harita farklı galiba. Olabilir. Adamların rütbelere bak. Biz tabi daha yeni başladık. Bu arada arkadaşlar nono live canlı şeyde. Saat onda. Ya onda olmaz ya. Ya geç yapabilirim ya. Biraz geç yapayım çünkü herkes uyanmış olsun.
Enemies ahead.
Çünkü arkadaşlar erken yaparsam izleyemeyenler olur. Şimdi arkadaşlar bu elden sonra bırakıyorum bu arada. Derken gel, gelin buraya. Ayak nasırını sikeyim. Almış. Al lan şunu. Patla lan. Öyle kaçarsın işte. Arkadaşlar beni öldürüyorlar.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hadi be, adam yukarıdan atladı amına koyayım.
Enemies ahead.
Adama bak amına koyayım. Adam yukarıdan atladı. Adamdaki yaratıcılığa bak ya. Nereden atladı lan o? Buradan böyle mi atladı?
Enemies ahead.
Olabilir. Üzerime atladı <laughs> adam ya. Hayırdır oğlum? Tek gelince adam kesiliyorsunuz.
Evet, bombayı ben attım.
Expired.
Çok ses geliyor değil mi? Ayarlara da giremiyorum şimdi. Kaç kaç Allah belanı.
The blue team is in the lead.
Hep ben ölüyorum zaten.
Enemies ahead.
Arkadaşlar dediğim gibi Mobile Legends'tayız. Yarın birde. Nono Live'da. Mobile Legends'tayız. Açıklama yaparım, adım orada tam şey yaparım. Daha kurmadım Nono Live'ı, onun için
Enemies ahead.
açıklamaya yazarım bu videonun kurgusunu. Şöyle bitsin, kapatıyorum hemen. Videoyu kurguluyorum, atıyorum. Bak bak gördün. Hı, amına kaydım böyle. Bak şimdi patladı. Öldürmeseydiniz de güzel, ben adam bombalarla patlatıyordum. Bak. Bak. O silahın namlusu senin götüne girsin. O oha. O kadar da değil.
Killing spree for the red team.
Yeter lan. Lan amına koyayım. Nereden sıkıyor lan bu? Nereden sıkıyor oğlum? Söyleyelim, söyleyin de bizi sıkak.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ah, otuz olmuş, ben pusacağım ya. En çok ölen benim. Arkadaşlar bu arada oynayamıyorum ben bu tarz oyunlar. Yükledim ama yani. Oynayalım diye isteyenleriniz olur. Belki. Hadi be. <laughs> Orada duramam zaten.
The red team's streak has just been terminated.
Hadi ben. Sen buraya niye geldin? Nasıl geldin lan? Nereden bildin amına koyayım benim orada olacağımı? Bekle, bombayı ananın amına atacağım. Bombayı ananın amına atacağım. Gel lan buraya.
Bomba patlasın mı? Heh, girdi mi ananın amına? Girdi mi ananın amına? Ha? Girdi mi?
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
At lan şunu bu sefer. Bu sefer öldüler.
Enemies ahead.
Artık öl lan. Allah'ım ben nasıl öldüm lan? Sinirleniyorum ya. Hadi be. Niye sıkamadım lan? O kadar mermi anasının amına mı girdi?
Enemies ahead.
Nereye girdi? O kadar mermi götüme mi soktum ben?
Red team victory.
Ha? Ha? Gel lan. Devam et şurası. Ya yanlışlıkla paylaşa basıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Dur şu ana ekranda bir geleyim lobiye. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.